Aa, karnım çok ağrıyor. Çok osuruğum geldi. Salsam mı ki acaba? Neyse şöyle küçüğünden salayım ya. Hoca duymaz belki.
Sen ne yapıyorsun Ali? Kafayı mı yedin? Evde ne yedin ne içtin? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ya gerçekten böyle bir şey beklemiyordum senden Ali. Böyle bir şey beklemiyordum senden. Evde ne yedin ne içtin bilmiyorum. Herhalde brokoli yedin, yağlı bir şeyler yedin. Sonra da geldin burada osurdun. De git bence hemen. Leş gibi de koktu be. Makyajımı da bozdun zaten. Leş gibi kokuttun ortalığı.
Eee sen daha gitmemiş miydin? Sınıftan çıkmamış mıydın sınavını yapıp?
Ne çıkmasından bahsediyorsun Ali, sen kafayı mı yedin ya? Yani ağzıma sıçsaydın daha iyi olacaktı yani, gerçekten kokuya bakar mısın?